Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, kalbimi sana sığınarak açıyorum. Beni bana iyi gelmeyenden, beni sana yaklaştırmayandan uzak eyle ya Rab. Beni, niyeti bozuk olanlardan, kalbi karanlık olanlardan, sevgiyi çıkar için kullananlardan muhafaza eyle. Beni aldatandan, yoranlardan, kırıp gidenlerden, beni yoldan çıkaran bağlardan sen koru Allah'ım. Allah'ım, kalbime geleni sen bilirsin. Kimin hayır, kimin imtihan olduğunu da en iyi sen bilirsin. Ne olur ya Rab, hayır olmayanı kalbime güzel gösterme. Şer olanı bana kader gibi sevdirtme. Ya Rabbi, beni yanlış kalplere bağlama. Beni nasibim olmayana aşık etme. Beni sabrımı tüketen, ruhumu karartan, imanımı zedeleyen ilişkilerden muhafaza eyle. Kalbimi beni sana yaklaştıracak bir sevgiyle doldur. Bana gözümün nurunu, gönlümün huzurunu, ahlakı güzel, kalbi temiz, niyeti halis bir eş nasip eyle. Allah'ım, kaderimi hayırla yaz, yolumu nurla aydınlat. Kalbimi de, hayatımı da sen koru ya Rab. Amin.